Eleni Miriano karakterini canlandırıyorum. İki aile arasında kalmış masum, kurtarıcı bir kız. Bana hissettirdiği şey iman, umut ve aile. Çok gerçekten çok güzel bir proje. Herkes çok emek veriyor ve umarım emeklerinin karşılığını alır. Bir de yaşı bana yakın bu arada karakterin, o yüzden çok güzel, çok hoşuma gitti.
Çok teşekkür ederiz size de.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Taşacak Bu Deniz dizisinden muhteşem kareleri gösteriyorum. Gördüğünüz gibi dizi setinden muhteşem kamera arkaları, fotoları ve muhteşem takipçilerle görüntüleri de paylaşmaktayım. Bildiğiniz gibi Eleni anne babasını aramaya çıktı. Bakalım anne babasını, Rum kızı olan Eleni anne babasını bulabilecek mi? Gördüğünüz gibi muhteşem fotoları sizlere gösteriyorum. Belki de Oruç Eleni'ye aşık ama kendi sevgilisinden de yani nişanlısından da vazgeçebilmiyor. O Eleni ile birlikte Eleni'nin anne babasını aramak için yola çıktı. Bakalım gelecek bölümde ne olacak, ne baş verecek? Bunu da biliyorsunuz ki Adil ve Esme eskiden birbiri